otuz altıncı Ahilik Haftası kutlamaları, tüm Türkiye'de olduğu gibi Manisa'da da gerçekleştirildi. Kutlama programı kapsamında Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk ve Milli Egemenlik Anıtı'na Başkan Hasan Geriter tarafından Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'nın çelengi sunuldu. Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ergün Aksoy, Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, daire başkanlarının katıldığı program kortej ile devam etti. Cumhuriyet Meydanı'nda başlayan geleneksel kortej yürüyüşü Hükümet Konağı, Mustafa Kemal Paşa Caddesi, Manolya Meydanı, Doktor Sadık Ahmet Caddesi, Çarşı Bulvarı'nın ardından Bedesten'e kadar sürdü. Bedesten salonunda temsili şet kuşatma ve yılın ahisi ödül töreni düzenlendi. Temsili şet kuşatmanın ardından, yılın çırağı, yılın kalfası ve yılın ahisi seçildi. Manisa Büyükşehir Belediyesi yılın çırağı seçilen Rafet Altıparmak'a ödül ve beratını takdim etti. Halen Manisa Ayakkabıcılar Esnaf Odası'nın kayıtlı aktif üyelerinden olan Şakir Sabancıoğlu, yılın ahisi seçildi. Şakir Sabancıoğlu'na Manisa Valisi Enver Ünlü ve MESOB Başkanı Hasan Geriter tarafından şet kuşatıldı ve yılın ahisi beratı takdim edildi.